Nilüfer dediğiniz zaman evet modern bir kent, yaşayan insanlar sosyal anlamda rahat ama kentin bir simgesel bir değeri de yok. Nilüfer'e geldiğin zaman ben Nilüfer'deyim, gerek şehir dışında gerekse yurt dışında gelen insanlar marka kent olması anlamında ifade ediyorum. Kentte yaşayan insanların buluştuğu kültürüyle, sanatıyla, kafesiyle, tiyatrosuyla bir alan yaratmak gerekiyor. Yani o da kent kültürünü etkileyen bir şey. Onun ötesinde aslında çocuklar, kadınlar ve gençler dedim. Yani bizim yanımızda 80 bin öğrencinin bulunduğu bir Uludağ Üniversitesi var. Ve biz uzun zamandan beri, 25 yıldan beri de bu kentte iktidarız. Bu öğrencileri de işin içine, gençleri de işin içine katabilecek ve onu da entegre edebilecek. Tabii siyasetten uzak söylüyorum bunu. Yani Cumhuriyet Halk Partisi yerel yönetimlerin çok da siyasi bir kurum olmaması da gerekiyor. Bu kentte yaşayan işte AK Partili de olabilir, İyi Partili de olabilir, MHP'li de olabilir. Daha mutlu, daha huzurlu, kendini daha güvende hissettiği ve burada yaşamaktan da keyif aldığı, ama keyif, konfor anlamda söylemiyorum yalnızca. İşte Nilüfer'de yaşamak işte Bozbey'in dediği gibi bir ayrıcalıktı. Sonra gülümseyin oldu. Daha da çok gülümsetmek, kentin kimliğini daha öne çıkaran sporuyla, sanatıyla, kültürüyle, sosyal, özellikle kamusal sosyal alanlarıyla daha üst noktalara geçirmek için yola çıktık. İnşallah partimiz, örgütümüz karar verir. Seçmen de teveccüh ederse bu yolda ilerleyeceğiz. Önemli olan ortak akılla yürütebilmek. Yerel yönetimler ve eğitim birinci önceliklerimiz arasında. Ne demek bu? Nilüfer dediğin zaman hepsinin sosyoekonomik durumu iyi olan şeylerden oluşmuyor. Çeperlerde, kentin çeperlerinde dezavantajlı bölge oldukça fazla. İlk yapacağımız şeylerden bir tanesi her dezavantajlı mahalleye okul öncesi eğitim kurumları açmak. Yani bunu yaygınlaştırmak. Zaten bu da parti aslında normalde belediyelere bu görevi vermişti. Bu ne işe yarayacak? Özellikle 0-6 yaş grubu çocuklar, dezavantajlı bölgelerdeki çocukları biz okul öncesine aldığımızda anneyi de özgürleştirmiş, anneyi de sosyal hayatın içerisine çekmiş olacağız.
Hatta dezavantajlı yoksul ailelerin çocuklarını okul öncesine aldığımızda o kadınlara öncelikli olarak istihdama sağlayıp öncelikli pozitif ayrımcılık yapıp onları üretim içerisine ve sosyal hayatın içerisine katmak. Sonra gençlerle ilgili, yetişkinlerle ilgili ve özellikle de dezavantajlı gruplarla ilgili, özel eğitim gerektiren gruplarla ilgili. Görükle'ye İstanbul Belediyesi'nde olduğu gibi iki tane kent lokantası açarsınız. Sabahları bir çorba verirsiniz, akşam da iki kap yemek verirsiniz. Hatta bunu ücretsiz de vermeyin, maliyetine verin. En azından o ailelerin, o çocukların üzerindeki ekonomik yükü biraz daha azaltabilirsiniz. Konaklama konusunda yurtlar açabilirsiniz. Çünkü bu kent bereketli bir kent. Yani geliri fazla olan bir kent. Tırnak içinde söylüyorum. Bu kentin gelirini siz kentte yaşayan insanların lehine harcadığınızda hem sosyal anlamda hem eğitim anlamında hem kamusal alanları arttırmak anlamında çok fazla yük getirmeden de bunu becerebilirsiniz diye düşünüyorum. Yani.